Ben hepsini okumuşum.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz canım.
Merhaba teyze.
Merhaba canım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim canım. Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Teşekkürler Ayaz. <clears throat> Teyze sen nasılsın?
Çok şükür yavrum.
İyisin inşallah.
İyiyim. Çok şükür yavrum. İyiyim.
Buyurun hocam.
Çok teşekkürler Ayaz. Ee, bu kitaplar İzmir'deki kardeşlerine e, gidecek. İnşallah en kısa zamanda.
İnşallah hocam.
Onlar da bunları görünce sizden geldiği için çok mutlu olacaklar.
İnşallah, inşallah.
Burada yaşıyoruz. Nenemle birlikte kalıyoruz. Burada deprem olduğunda biz buraya taşındık. Ve burada psikososyal büroları var. Biz oraya gidip kitap alıyoruz, eğleniyoruz işte, konuşuyoruz. Gerekli destekleri veriyorlar. Teşekkür ederiz. Ondan sonra e, İzmir'de de deprem yaşandı. Onlar için de çok üzüldük. Ve Fazla olan kitaplarımızı, kalemlerimizi, her şeyimizi onlara gönderiyoruz. İnşallah onlar da bu acıyı unuturlar. Ve umarım onlar da mutlu olurlar, gerekli destekleri alırlar.
Elazığ'da deprem olduğunda onlar bize e, kendi kullanmadıklarını veya kullanıp da bize göndermek istediklerini bize göndermişlerdi. Biz de onlara göndermek istiyoruz ve e, kendi ihtiyacım olmadıklarını ve kullanmadığım eşyaları onlara gönderiyorum ve bunları ona göndermek onlara göndermek istiyorum. Defterler var, kitaplar var.
İçine notlar yazdın mı?
Evet, içine kitapları iyi günlerde okumanız dileğiyle, defterlere bir yazınca bizi hatırlamanız dileğiyle. Yazılar yazdık. Onlar bizi her yazdığında, her okuduğunda bizi e, anlamalarını istiyoruz ve o günleri hatırlamalarını istiyoruz. Bizim onlara gönderdiklerimizi ve onlara nasıl iyi davrandığımızı, onları sevgi gösterdiğimizi anlamalarını istiyoruz. Onlar da biz yaşadığımızın aynısını yaşıyorlar şu anda. Onlar bize gönderdiler, biz de onlara gönderiyoruz. İyiliklerini karşılıksız bırakmıyoruz ve onların yanındayız.
Burada da deprem oldu. Biz ailemle beraber konteynere yerleştik. Ve İzmir'de de aynı şiddette bir deprem oldu. Ee, biz orada arkadaşlarla kararlaştırdık. Oraya yardım göndereceğiz.
Neler topladınız?
Oyuncak, kıyafet, erzak, okul malzemeleri. Bir de arkadaşlarla kararlaştırdık. Koliler, kolilere yerleştirdik onları. On koliye yakın eşyalarımızı göndereceğiz yakın zamanda.
Bizim çocuklarımız İzmir'de deprem olduğu gün e, erzak ve gıda, giyecek ve battaniye topladılar. E, biz çocuklarımızla gurur duyuyoruz. Çünkü bizim durumumuzu anlayarak e, diğer kardeşlerine de yardım etmek istediler. Biz çok seviniyoruz. on koli topladılar.
Elazığ'dan İzmir'e